Deneyelim. Hocam merhaba, soru soruyoruz. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır?
Torbalı mı?
He, Torbalı.
AK Parti kazanır bence.
AK Parti kazanır diyorsunuz. Teşekkürler, çok sağ ol. Abi merhaba. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi AK Parti kazanır ya.
AK Parti kazanır mı?
Aynen.
Tamamdır abi, teşekkürler. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce kim kazanır?
Kim iyiyse o kazansın.
Kim iyi sizce peki?
Benim için hiç kimse iyi değil.
<laughs> Tamamdır, teşekkürler. Hafta sonu yerel seçim var. Muhtarlık seçimleri de var. Nasıl görüyorsun?
Vallahi şimdi şöyle diyeyim.
Sence kim kazanır?
Hak eden kazansın yerim.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, hak eden kazansın.
Tamamdır, teşekkürler. Merhaba abi, hafta sonu yerel seçim var. Sence kim çıkar sandıktan? Kim kazanır?
Vallahi onu seçimde belli olur. Şu an
Peki sence kim kazansın?
ya benim tahminimce C H P biraz daha ağır basıyor.
Hı hı. C H P biraz daha önde gibi.
Bence. Benim düşüncem öyle.
Tamam. Teşekkür ederiz. Var mı başka sormak istediğin?
Başarılar dilerim ikisine de ya.
Tamamdır abi, teşekkürler, çok sağ ol. Size sorayım. Hafta sonu yerel seçim var. Kim kazanır?
Aynı gidiyor.
Kim kazansın?
Övünç, Övünç.
Neden Övünç abi?
He?
Neden Övünç?
Nasıl neden?
Neden Övünç kazanır? Ya da neden Övünç kazansın?
Abicim AK Parti'den millet bıktı zaten.
Hı hı.
E daha ne olacak yani? Yenilik lazım bir de, yenilik.
Sırayla geliyor.
Şimdiki mesela Mithat mıydı başkan? Mithat Başkan da herhalde o şeyden dolayı geçti. Adam yok diye geçti herhalde. Meclis onu seçti.
Evet evet, o öyle oldu.
O da civata çıktı yani. O da çalışmadı. Yani. E, övüncü deneyeceğiz şimdi, bakacağız.
Sen abi?
Ben de Övünçlüyüm ya. Başka da bir şey demiyorum yani.
Övünç diyorsun sen de.
Evet.
Tamam abi. Sana soralım abi bir de. Neden Övünç abi?
Dedim ülkenin durumu ortada.
Ülkenin durumu ortada.
Evet.
Bu yüzden Övünç diyorsun.
Evet. C H P diyorum zaten.
C H P diyorsun.
Yani Övünç değil C H P. Başka kim olursa olsun C H P diyecektim ben yine yani. Övünç olması şey değil ya.
Tamamdır. Aldım yorumunu. Evet. Hafta sonu yerel seçim var. Tam konuşman gereken zaman bu.
Evet.
Sandıktan kim çıkar?
Övünç çıkacak.
Neden Övünç çıkacak?
Atilla Kaya güvenini yitirdi.
Hı hı.
Özgür Erman Çalar da güvenini yitirdi. Halk hala niye tapıyor ben çözmüş değilim. Çok iyi de tanıyorum onları. İki dönem peşlerinde koşturduk, emek verdik, şu bu. Herkes menfaati için uğraşıyor. Hiç olmazsa düzgün bir insan gelsin. Gelecekse Övünç gelsin.
Gelecekse Övünç gelsin.
Övünç gelsin.
Tamam, aldım yorumunu abi. Ciddi iddialar, teşekkürler. Hafta sonu seçim var. Sizce kim kazanır? Kim kim çıkar sandıktan? Kim çıksın ya da?
Erdoğan çıkmasın da kim çıkıyorsa çıksın.
<laughs> Yerelde Torbalı'da peki. Adayları tanıyor musun?
C H P çıkar herhalde ya burada.
C H P çıkar. Sence hocam?
Abi bence yani daha şu an kararsız bir seçmen var ama e,
Evet. Sence bu kararsız seçmen kime yönelir ve hafta sonu kim kazanır?
Abi hayırlısı olsun diyoruz ya. Yani Torbalı için hayırlısı hangisi ise hizmet yapacak, burayı gerçekten e, Torbalı için çalışabilecek kimse o alsın.
Yani bu bir cevap değil ama.
Bakalım,
O zaman tahmin üzerinden gidelim. Sence hangisi kazanır gibi duruyor? Senin dışında bir tahmin sorsak.
Şu an e, AK Parti önde gibi görüyorum ama yine de sandıkta belli olacak yani.
Tamamdır, teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Ya kim kazanırsa kazansın, yeter ki yararlı insanlara yararlı biri olsun. Faydalı biri olsun.
Sizce kim olur?
Çırpmasın.
Hangisi, hangisi daha kazansa iyi olur bizim için sizce?
Yani kimi diyelim yani?
İki aday var şu an güçlü. Diğer adaylar da var ama yani.
Özgür mü? Özgür daha güçlü yani.
Sizin yorumunuz hangisini derseniz okey.
Bence Özgür daha güçlü yani.
Özgür mü çıkacak hafta sonu? Sizce?
Vallahi benim için fark etmiyor. Şu an ben benim için her ikisi de aynı seviyede yani. Benim için
Peki hangisi çıksa biz için daha iyi olur? Torbalı için daha iyi olur.
Torbalı için C H P çıksa bence daha iyi olur. Ama belli ki
Çıkmayacak mı? <laughs> Sizce çıkmayacak gibi.
Şu ana kadar yani
Övünç Demir'le Özgür Erman Çağlar arasında bir yarış var şu an.
Evet.
Şu an nasıl diyeyim, şu ana kadar e, belediye başkanları Torbalı için benim gözümde çok büyük işler hiçbiri de yapmamıştır.
Yapmadı.
Evet. Yeteri kadar bir hizmet görmedi.
yani Öbür belediye, ben mesela Türkiye'nin her tarafını geziyorum, tüm ilçeleri. Türkiye'deki tüm ilçeler bence Torbalı'dan daha iyi çalışıyorlar. Onun için benim için ha C H P gelmiş, ha AK Parti gelmiş.
Fark etmiyor.
Bence değişip de bu Suriyeliler, bu göçmenler bu ülkemizi terk etmeleri daha iyi olur yani. C H P gelsin yani.
O, O bayağı ulusal bir olay.
Tabii ki yani. Artık adım atamıyoruz. Adım attığımız yerde Suriyeli kardeşim.
Yani değişim için C H P diyorsun.
Tabii yani değişim için C H P şart yani. Öbürleri zaten gelemez.
Tamam abi, aldım yorumunuzu.
Gelemezler, doğru değil mi?
Doğru. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Kazanır.
Vallahi C H P önde, önde yani şu anda.
Övünç mü Özgür mü? C H P önde.
ama, Ama A K P kazanan ayrı konu.
Hı hı.
Ben A K P'liyim ama C H P'den kazandım. Şimdi ben A K P'liyim.
Hı hı.
Doğuştan sağ, sağcı ve solcu ama görüş görüş öyle.
C H P kazanacak gibi mi?
Yani her şimdi şu anda ama belli olmaz.
Sandıktan her şey çıkabilir diyorsun.
Tabii tabii.
Sürpriz olabilir.
Hiç belli olmaz abi.
Hiç belli olmaz.
Tabii.
Peki ne diyorsun son olarak? Övünç mü Özgür mü?
Efendim?
Son olarak ne diyorsun? Övünç mü çıkar, Özgür mü çıkar?
Abi Övünç önden geçiyor, o ikinci olur.
Övünç bir, Özgür iki diyorsun. Tamamdır.
Öyle, öyle vereyim ben.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet abilerim, hayırlı işler olsun. Hafta sonu bir yerel seçimimiz var. Sizce ki sandıktan kim çıkar?
Hayırlısı olsun.
İyi olan kazansın.
Sence hangisi iyi abi?
Ben...
Söylemek istemiyorsun. Peki tahmin üzerine gidelim. Sence hangisi çıkar? Senin oyun dışında söylüyorum. Hangisi kazanır sence?
Fark etmez benim için. Birinden biri çıkacak. Aynı değişen hiçbir
Sence abi?
Ya genel olarak sıkıntı var.
şey yok.
Gelecek olanın da bundan önceki ve öncekiler kadar çok iyi bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Çünkü genel olarak bir sıkıntı var yönetimde. Ranta dayalı bir sistem olduğu için herkes cebine bakıyor. Yani o yüzden hizmet ikinci planda kalıyor. İlk günlerde müşterim de geldi. Bak şimdi röportaj yarıda kaldı ya. Ama ben tabii Övünç büyük ihtimalle çıkar diye düşünüyorum.
Peki hemen hızlıca soruyorum. Hafta sonu kim çıkar? Tamamdır, aldım yorumunu, teşekkürler. Hafta sonu yerel seçim var. Sence sandıktan kim çıkar?
C H P çıkar.
C H P mi çıkar? Sence abla?
Bence de C H P. Burası C H P olduğu için, İzmir C H P olduğu için C H P çıkar.
Neden C H P değil?
C H P çıkar. C H P çıkar.
Bilmiyorum yani.
İnşallah
Tamam.
Rabbim hangisi hayırlısı da o olsun diyelim.
da C H P çıkar.
Tamamdır, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hafta sonu yerel seçim var. Sence sandıktan kim çıkar abi?
İnşallah AK Parti çıkar.
İnşallah AK Parti çıkar.
Evet.
Neden AK Parti çıkar?
Çünkü bu ülkeye hizmet yapan orada yani var. Ben başkasını görmüyorum yani.
AK Parti ülkeye hizmet ediyor.
Benim gözümde gör. Ben çok memnunum.
Memnunsunuz, mutlusunuz.
Evet.
AK Parti başka bir aday çıkarsaydı da yine AK Parti'yi destekler miydiniz?
Muhakkak ki desteklerdim.
Yani adayın kim olduğu önemli değil o zaman. AK Parti kimi derse onu desteklersiniz.
Tabii.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Size soralım. Hafta sonu yerel seçim var. Sandıktan kim çıkar sizce?
Vallahi burada bir, bir dakika hayatım. Burada C H P'den başkası çıkmaz.
Yenge ne diyor abi?
Yenge de aynı. Bizde değişiklik olmaz yani. Hepsi aynı.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol. Abi sana sorayım. Ellerini yıkarken hafta sonu yerel seçim var. Sence sandıktan kim çıkar?
Vallahi nasip kimse o çıksın ama AK Parti yüzde seksen.
yüzde seksen AK Parti diyoruz. Abi direkt ortalama verdin. Hafta sonu yerel seçim var.
Evet.
Sence sandıktan kim çıkar?
Övünç çıkar, Övünç. Bunu yayınlayın.
Neden Övünç abi?
C H P kazansın istiyorum. AK Parti artık yeter burada. yirmi iki senedir mahvetti bizi. Gitsin artık bir an önce. Bir an önce gitsin.
Aldım yorumunu Hasan abi, teşekkür ederim. Hafta sonu kim çıkar sandıktan?
Allah kim çıkarsa çıksın.
Hı hı.
Şu lanet olası yolları düzeltsinler. Allah belasını versin. Şu arabayı alalı daha bir hafta oldu.
Al.
Arabanın alt takımı yaptım, on yedi bin lira masraf ettim. Şu, şu, şu yolla şu trafiği çözsün, ben başka bir şey istemiyorum.
Bu şey çok iyi. Peki sence kim çözer?
Bilmiyorum.
<laughs> Burada tıkandık.
<laughs> Vallahi ben esnaf...
Ta, ta, tahmin alayım o zaman. Sence kim kazanır?
Aynen.
Senin oyun dışında.
Ha, benim e, düşüncem Övünç'le şey ikisi yan yana gider. E, kafa kafaya giderler ama Övünç Demir alacak gibi.
Kafa kafaya mı gidiyorlar?
Bilmiyorum nasip.
Tamamdır. Aldım yorumunu, teşekkür ederim.
Yollar yapsınlar yeter.
Hafta sonu yerel seçim var. Yükü çeken burada. Sence sandıktan kim çıkar?
Hayırlısı olsun. Kim gelirse hayırlısı olsun.
Kim sence hayırlı?
Vallahi hayırlı olan gelsin. Rahmani olan bizimdir.
Hangisi kazanır sence?
İnşallah C H P kazanır.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim. <laughs> Sence kim kazanır?
Bence Övünç Demir kazanacak gibi.
Sen Övünç Demir kazansın istiyorsun galiba.
Yani.
Neden Övünç Demir?
Ya nasıl söyleyeyim? Yani hem okuduğu okul Oxford'da okumuş diye duydum.
Hı hı, hı. O Harvard'da master var değil mi?
Hem de aynen hem de daha böyle şey geliyor yani.
Evet.
Daha sıcakkanlı.
Ya C V'sini, eğitimini beğendin.
Aynen. Aynen.
Sıcakkanlı geldiği için.
Aynen. Özgür Erman'a göre daha iyi gibime geliyor.
Tamamdır. Var mı söylemek istediğin bir genç olarak bir şey var mı? Ya da selam göndermek istediğin biri var mı buradan?
Yok ya, bir şey yok. Özgür Erman'a selam göndermek istiyorum.
Övünç Demir destekleyip Özgür Erman'a mı?
Ya, aynen Özgür Erman'a selam gönder.
Çok iyiydi. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Abi merhaba. Hafta sonu yerel seçim var. Sence sandıktan kim çıkar? Ya da kim çıksın istersin?
Vallahi ben AK Parti çıkmasın da kim çıkarsa çıksın. Tek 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 dileğim o.
O zaman ya,
Kim çıkarsa çıksın yani.
zaten şimdi iki aday var daha güçlü.
Evet.
Bir AK Parti, bir Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, evet. Evet. Evet, C H P çıksın yani. Ben C H P'yi isterim yani. AK Parti'den hiçbir fayda görmedim. Ben emekliyim. İzmir'den ta buraya geliyorum çalışmaya. Düşünün yani.
Evet, bütün emekliler çok şikayetçi ama abi.
Öyle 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 abi yani. Öyle yani. Sürünüyoruz yani. on bin lira ma- ma- maaş alıyorum. Ta Karşıyaka'dan buraya geliyorum. Çalışmaya geliyorum. Düşünün yani.
Evet.
Ben ben C H P'yi istiyorum abi. C H P gelsin yani.
Tamamdır abi. Teşekkür ederiz yorumun için. Sandıktan kim çıkar?
C H P, C H P. Başka da çıkmaz.
C H P. <laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Hafta sonu bir yerel seçim var. Sence kim kazanır?
Ee, şu an beklenen seçime göre genel izlenim olarak Özgür Erman Çağlar'ın kazanacağı gözüküyor Torbalı'da.
Hı hı. İki güçlü aday var. Biri Özgür Erman Çağlar, biri Övünç Demir.
Evet.
Sence hangisi daha sandıktan çıkar?
Sandıktan daha çok Özgür Erman Çağlar Bey'in çıkacağını düşünüyorum.
Hı hı. Neden?
Şu an saha çalışmasında daha etkili çalışma sağlayan Özgür Erman Çağlar Bey var.
Hı hı. Bu yüzden Özgür Erman Çağlar çıkar diyorsun.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Üçünüzü yakalamışken sorayım. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce sandıktan kim çıkar?
Özgür Erman.
Neden Özgür Erman?
Öyle onu da hissediyoruz abi.
Ya sen Özgür Erman olsun istiyorsun.
Aynen.
Sen?
Ö- Övünç.
Sen Övünç Demir çıksın istiyorsun sen.
Hmm.
Bence kafa kafaya bir yarış olur ama Özgür Erman.
Bak şimdi bir Özgür Erman Çağlar, bir Övünç Demir var. Sen
Kafa kafaya olur ama Özgür Erman alır bence yani. Ben ben parti tutmuyorum ama.
C H P çalışmadı abi burada hiç. Hiç çalışmadı.
propagandayı yapmadı mı?
Yok. Yani dedi ki
Bu seçim vaadi, seçim döneminde.
hiçbir şey yapmadı.
Özgür Erman falan ama şey Övünç Demir yarın şey getiriyor, Oğuzhan Koç'u getiriyor.
Evet. <laughs> Oradan seni kazandı mı?
Ya kazanma da gençleri
Gençler Övünç Demir'e mi?
Aynen.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Çok sağ olun. Katılmak isteyen var mı? Yerel seçimlerde kim çıkar sizce sandıktan?
Vallahi ben Torbalı'da C H P'nin götüreceğini düşünüyorum ya.
C H P mi kazanır sizce?
İnşallah da götürür zaten ya.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hafta sonunda yerel seçim var ya, oy kullanacağız.
Evet.
Bu hafta sonu. Sence sandıktan kim çıkar?
Bura, bura için mi? Büyükşehir için mi?
He? Burası için, büyükşehir için.
Bu, bu, bura Övünç Demir çıkar.
Övünç Demir mi çıkar?
Bence.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hafta sonu yerel seçim var. Hızlıca yapalım. Sence sandıktan kim çıkar?
Sandıktan C H P çıkacak.
Tamamdır, aldım cevabı. Ablam ben de bu şekilde yanaşayım. Hafta sonu yerel seçim var. Sence sandıktan kim çıkar?
Özgür Erman Çağlar.
Onun çıkacağını mı düşünüyorsun?
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Sandıktan hangisi çıkar?
Arkadaşımız.
Valla burası biliyorsun kardeşim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi gibi diyelim.
Hı hı.
O kalede yani Özgür'e gönlümüz daha çok kayıyor ama sanki Övünç görüştüğümüz, konuştuğumuz insanlar da siz de yapıyorsunuz zaten bu şeyleri.
Hı hı. Hı hı. Hafta sonu bir yerel seçim var. Yani oylarınızı söylemeseniz de tahmin, tahmininizi istiyorum. Sizce kim kazanır?
Yani bence C H P diye düşünüyorum.
C H P diye düşünüyorsun.
İzmir zaten C H P'nin.
Hı hı.
O yüzden C H P olduğunu düşünüyorum.
C H P Övünç Demir oluyor.
Evet, evet.
Sizce telefondaki ne diyor?
Bence de öyle. Ilgın, sen, Ilgın sence seçimleri kim kazanır?
Hafta sonu.
O da C H P'der zaten. Şu an duymuyor bu arada.
Üç tane C H P mi var o zaman Ilgın'la beraber? Tamamdır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce kim kazanır?
Başa baş.
Ama işte kim kazanır? <laughs> Başa baş. Birini kazanması lazım, biliyorsun bunu.
Özgür kazanır, Özgür Başkan kazanır.
Özgür kazanır diyorsun.
Aynen.
Sen?
Abi belediye mi yoksa genel mi?
Belediye. Genel seçim değil bu, yerel seçim.
Abi bence
Adayları gördünüz mü siz?
yani benim bildiğim ikincisi
Birincisi Övünç Demir, ikincisi yani şu Özgür Erman Çağlar. Bunlar iki güçlü aday. Bunlardan biri kazanacak diye düşünüyoruz. Sence hangisi kazanır?
bence abi Özgür Erman Çağlar kazanır ya.
Özgür Erman Çağlar kazanır mı diyorsun?
Bilmiyorum yine de ama bence o kazanır büyük ihtimalle.
Şu an bir sallıyormuş gibi söyledin ama öyle bir...
Ne? O kazanır büyük ihtimalle.
<laughs> Tamamdır, teşekkür ederim. Çok güzel. Sandıktan kim çıkar?
Tabii ki AK Parti çıkacak. Yüzde beş yüz.
Yüzde beş yüz AK Parti.
Yani yüzde yüz demiyorum. Yüzde beş yüz olacak. Çünkü karşısındaki rakip biraz daha farklı.
O Övünç Demir var karşısında.
Evet. Ama e, o biraz zengin çocuğu, o biraz yapıcı. O e, gerçekten de bazı garibanları da destekledi, bazı insanlara da epey sahip çıktı. Ki özünde de o yani.
Hı hı.
E, Yüzde seksen yani onun, evet.
AK Parti diye diyorsun. Sana soralım abi. Sence kim çıkar?
Aynen AK Parti.
Sen de AK Parti çıkar diye düşünüyorsun.
AK Parti.
Tamam abi.
Göreceğiz yani.
O zaman şöyle söyleyeyim. Sandıktan kim çıkar?
Vallahi AK Parti gibi gözüküyor.
Öyle mi gözüküyorsun?
Öyle gözüküyor.
Tahminler o yönde mi?
Evet. Öyle gözüküyor.
Sen kim çıksın istersin?
Ben hizmet yapan gelsin.
Hangisi sence hizmet yapar?
Bence AK Parti yapacak gibi duruyor.
Tamam abi, aldık yorumunu. Sen üstü kapalı söylüyormuşsun gibi ama her şeyi söylüyorsun açıkçası.
Öyle gözüküyor.
Tamam abi, aldık yorumunu.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Yanımızda Berber Ali var. Nisan birden sonra berberlere tekrar zam geliyormuş arkadaşlar. Hemen tıraş olun.
Evet.
Fırsat bu fırsat. Bugünlerde tıraş oldunuz oldunuz. Sponsorum kendisi beni birazdan tıraş edecek. Sence hafta sonu sandıktan kim çıkar?
Hayırlı olan çıksın ya.
Hayırlı olan kimdir?
Yani bir şey diyemem ki kardeşim.
Tahmin et yani, senin oyunu sormuyorum.
Ben yok.
Sence kim kazanır?
Yok, ikisi de ortada şu an. Hani.
Kim kazanır gibi duruyor.
İkisi de gerçekten ortada. Yani bence yani gerçekten hani işte hani bir arttıracak biri yok yani bence yani müşteri potansiyeline baktığımızda yani genelde hepsinin gene orada yani kestiremiyorsun.
Evet, ortada işte o yüzden soruyorum yani, ikisi de ortada gibi ya. Hmm. Kestiremiyorsun. Tamam.
Yani ikisi de iyi olduğu için.
Size soralım abi. Hafta sonu yerel seçim var. Sandıktan kim çıkar sizce?
Övünç Demir.
Övünç Demir mi çıkar?
Evet.
Neden Övünç Demir çıkar diye diyorsun?
Çıkar, yakışır.
Yakışır.
Torbalı yakışır.
Kazanacağını düşünüyorsunuz.
Tabii ki.
Tamamdır. Size soralım. Hafta sonu sandıktan kim çıkar?
Övünç Demir çıkar.
Övünç Demir neden Övünç Demir çıkar?
Neden? Adam olduğu için çıkar.
Adam gibi adam olduğu için çıkar.
Peki neden Övünç Demir kazanır diye düşünüyorsunuz? Yüksek mi oy potansiyeli?
O potansiyeli yüksek.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Hafta sonu seçim var. Sizce kim kazanır?
Vallahi hiç bilgim yok.
AK Parti mi kazanır? Tamamdır. Teşekkür ederim.